Merhaba, bu videoda disleksi nasıl anlaşılır bundan bahsedeceğim. Öğrenme güçlüğü zekadan ve diğer psikolojik bozukluklardan bağımsız bir şekilde görülen okuma, yazma, dinleme, konuşma, matematik, akıl yürütme gibi alanları etkileyen gelişimsel bozukluklar olarak tanımlanmaktadır. Disleksi de öğrenme güçlüklerinin bir alt tipidir. Disleksinin tam olarak tanılanma süreci her ne kadar teknik ve alanda özel eğitim almış bireylerin yapabileceği bir iş olsa da disleksiye sahip olan bireylerin çevresindeki kişiler tarafından gözlemlenebilecek belirli belirtileri vardır. Bu belirtiler ailelerin ya da öğretmenlerin çocukta disleksi olabileceğine ilişkin ilk yargılarını oluşturur ve erken tanı müdahalelerinin yapılması için bir kaynak niteliğindedir. Bu sebeple bu belirtilerin aileler ve öğretmenler tarafından bilinmesi, disleksiye sahip olan bireylerin en erken şekilde tanılanması açısından oldukça önemlidir. Disleksinin ancak okul döneminde okuma yazma becerilerinin zamanında edinilmediğinde tanılanabileceğine ilişkin yaygın bir inanış vardır. Ancak disleksinin kimi işaretleri okul öncesi dönemde de fark edilebilir. Okul öncesi dönemde disleksi nasıl anlaşılır? Bazı belirtiler şunlardır. Örneğin ritmik beceri gerektiren etkinlikleri yapmada güçlükler varsa, dar bir sözcük dağarcığı varsa, zaman zaman yanlış kelime kullanımları, karmaşık yönergeleri uygulamada sorunlar yaşıyorsa, harfler ile sesler arasındaki ilişkiyi kavramada sorunlar varsa, aynı sesle başlayan kelimeleri bulamıyor olma, yeni kelimeler söyleyememe gibi. Konuşma becerilerinde genel sorunlar, kendini ifade etmede güçlük, cümle yapılarında sorunlar, kelime içi hecelerin yerlerinin değiştirilmesi, yine sağ, sol, ön, arka gibi kavramların algısına ilişkin sorunlar, motor becerilerde ve koordinasyonda sorunlar, ince motor becerisi gerektiren aktiviteleri yapmakta başarısızlık ve isteksizlik gibi. Zaman belirten kavramların algılanmasında ve kullanılmasında güçlükler varsa, güçsüz görsel hafıza varsa, örneğin resim çizme etkinliklerinde sık görülen nesnelerde dahi bozuk formlar gözlemleniyorsa, çocuk okul öncesi dönemde olsa dahi disleksiden şüphelenmek gerekir. Peki okul döneminde disleksi nasıl anlaşılır? Biraz da bunlardan bahsedelim. Okul döneminde disleksi büyük ölçüde okurken ya da yazarken harflerin, sayıların ters çevrilmesi, B'yi D yapma, 6'yı 9 yapma gibi durumlarda.
şüphelenmek gerekebiliyor. Ancak sadece bu belirtiye odaklanmamak gerekiyor. Disleksinin erken tanılanması noktasında sınırlayıcı bir etken olur çünkü sadece B ve D'yi karıştırma noktasına bakma. Zira bu belirti okuma, yazmanın öğrenildiği ilk yıl disleksiye sahip olmayan çocuklarda da görülebilen bir durumdur. İlk kez duyulan kelimelerin, yani yabancı bir kelime, bir sokak adı gibi kelimeleri seslendirmede güçlük yaşıyorsa, 8 yaş sonrasında okurken ya da yazarken harflerin çevrilmesi varsa, devam ediyorsa, kelimelerin hecelenmesinde ve hece sayılarının bulunmasında sorunlar yaşanıyorsa, tahtada görülen metni defterine kopyalamada sorunlar varsa, not almada güçlükler varsa, sesler ile harfleri ilişkilendirmede sorunlar varsa, uyaklı kelimeleri bulmada etkinliklerinde zorluk yaşıyorsa, okuma akıcılığında akranlarına oranla belirgin düzeyde yavaşlık varsa, sesli okumadan kaçınma, logo ve işaretleri anlamada sorunlar, oyunların kurallarını anlamada sorunlar, birden fazla adım içeren yönergeleri yerine getirmede güçlük, yönergenin ilk adımlarından sonra tıkanma gibi durumlar varsa, özellikle saat okumada sorunlar varsa, zamanı yönetme konusunda başarısızlık varsa, çeşitli uyum sorunları, iletişim problemleri, akademik başarısızlık kaynaklı okula ilişkin olumsuz tutum, bozuk ve düzensiz el yazısı, konuşma esnasında kelimelerin anımsanmasında sorunlar, konuşmaya sık sık ara verme, ım gibi duraksamalar ile kelimeleri arama boşlukları yaratma, okunmuş bir metnin özetlenmesinde sorunlar varsa, olayın oluş sırasında boşluklar varsa, okunan metnin anlaşılmaması durumu varsa, konuşma becerileri ile yazma becerileri arasındaki anlamlı bir farklılık söz konusuysa, bir konuyu örneğin sözlü olarak ifade edebilmeye rağmen yazılı olarak ifade edemiyorsa, düşüncelerin organizasyonunda sorunlar yaşıyorsa, yani kompozisyon yazarken işte dağınık bir tarzı varsa örneğin, bu tür semptomlarda disleksiden şüphelenilip gerekli adımları atmak gerekir.